Evet sayın seyirciler, şu anda Denizli'nin seyir tepesindeyiz. Size buradan, kadrajdan Denizli'yi, Denizli'nin en yüksek zirvesinden gösteriyoruz. Şu görmüş olduğunuz aşağıdaki horoz heykeli Denizli'nin hakiki horozu. Çilli horoz, kara horoz budur. Denizli'ye aittir. Denizli'nin sembolik bir yapısıdır. Kartal Halit ile Memleket Sevdası programı tüm hızıyla devam ediyor. Denizli'den bizi izlemeye devam edin. Gönül senin elinden şaşırdım nereye gidem. Gönül senin elinden şaşırdım nereye gidem. Ellerde seven çoktur, vurma yarim ben nidem. Ellerde seven çoktur, vurma yarim ben nidem. Gel gönül etme gönül. Bu kadar. <laughs> Merhaba. Sayın seyirciler, şu anda Denizli'nin en yüksek zirvesinden sizlere kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Burası neresi biliyor musunuz? Size söylemek istiyorum. Burası Denizli'nin seyir terası. Burası da görmüş olduğunuz alan seyir terası diyoruz ya hani. Teraslar. Buraya geliyorsunuz, Denizli'yi izliyorsunuz. Ve müthiş, muazzam manzaralar var sayın seyirciler. Kartal Halit ile Memleket Sevdası programı son hızla devam ediyor. Evet sayın seyirciler, şu anda Denizli'nin seyir terasında sizlere Denizli'nin birbirinden güzelliğini kameraya yansıtıyoruz. Bu görmüş olduğunuz arkamdaki horoz Denizli'nin sembolü ve buradan baktığınız zaman Denizli ayaklarınızın altında ve manzarası muazzam bir yer. Zirvesi rakamı yüksek bir yer. Burası çok güzel bir yer. Gelinip görülmesi gereken bir yer. Efendim, Kartal Halit ile Memleket Sevdası programımız son hız devam ediyor. Görüşmek üzere.
Ki mendili yudur sevdiğim yudur, Elindeki mendili yudur sevdiğim yudur. Gönül kimi severse dünya güzeli odur. Gönül kimi severse dünya güzeli odur. Mendil veren mi? Mendil ayrılık derler, kendin gelen mi? Mangal maşası, sen almazsan al meyve, alır başkası. Takkasına bak, benden sana fayda yok, başkasına bak. Ak tavuk kesmeli, ganedinden asmalı. Ak tavuk kesmeli, ganedinden asmalı. Şıngırdaklı yarimi gazeteye basmalı. Şıngırdaklı yarimi gazeteye basmalı. Mendil veren mi? Mendil ayrılık derler, kendin gelen mi? Mangal maşası, sen almazsan al meyve, alır başkası. Takkasına bak, benden sana fayda yok, başkasına bak. Mendil veren mi? Mendil ayrılık derler, kendin gelen mi? Mangal maşası, sen al.
Yaylalarda gezersin, yaylalarda gezersin, keklik gibi sekersin. Akkayanın başında, Akkayanın başında yanık yanık ötersin. Çıktım yayla yoluna, var hem gidem yanına, şu yörüyün kızının ne çok girem koluna. Çıktım yayla yoluna, var hem gidem yanına, şu yörüyün kızının ne çok girem koluna.
Yaylaların ayranı, yaylaların ayranı, bugün kurban bayramı. Kız anandan istesen.
Evet sayın seyirciler, Kartal Halit ile Memleket Sevdası programımız devam ediyor. Şu anda seyir terasındayız. Denizli'nin seyir terasındayız. Şöyle arkamı dönüyorum. Aa, burada kiminle karşılaştık?
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Rahmi Bey, siz de mi buradaydınız?
Evet.
Ne tesadüf değil mi?
Evet. Denizi seyrediyordum. Şunu güzeline bakar mısın?
Denizli. Bak,
Ne kadar güzel ya. Burası ayrı bir güzel. Barajımız ayrı bir güzel. Burası görmüş olduğunuz yerde Pamukkale Üniversitesi'nin Hastane Araştırma Bölümü. Buralarda üniversitenin okulları. Bu güzellik her yerde bulunmaz. Şöyle geçelim. Tam karşımız Pamukkale.
o karşısı Pamukkale.
Evet.
Şurası baraj.
Baraj.
O ne barajı diye geçiyor?
Deniz Barajı'na geçiyor. Böyle bir özel bir ismi yok oranın.
Özel bir şey yok.
Hı.
Şu aşağıdaki yer üniversite mi?
Üniversite Araştırma Hastanesi. Şu yuvarlak sivri olan yer Üniversite Araştırma Hastanesi.
Hastane.
Burası Antalya yolumuz. Gördüğünüz gibi Antalya'ya giden yol.
Antalya'ya giden yol.
Şurada bir yeşillik görüyorsunuz.
Evet.
Nihat Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi.
Nihat Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi.
Kültür Merkezi. Yani orada öyle bir şeyimiz var. Güzel bir yer. Şu görmüş olduğunuz ormanlık alanda zaten bizim nefes almamız için güzel bir yer.
Evet, Denizli'de de bayağı bir ormanlık arazi var.
Burada
Yeşilliğiyle bol, oksijeni bol. Şu anda buranın rakımı da zaten bayağı bayağı bir yüksek. Güneş gerçekten burada yakıyor. Aşağıda farklı bir hava var. Burada ayrı bir farklı bir hava var.
doğrudur.
Şimdi bu karşıdaki de Denizli'nin sembolik horozu değil mi?
Doğrudur. Denizli'nin sembolik bir horozdur. Mükemmel bir şeyi vardır. Siyah, çilli horoz da geçer adı. Ama en güzel özelliği öterken bayılması. Yaklaşık 1 ve 2 dakika arasında ötmesi meşhurdur. Dünyanın en iyi horozlarından birisidir. Denizin de simgesidir. Bir de kızımız meşhurdur, bir de tozumuz meşhurdur.
Tuz.
Toz.
Toz. Tuz deyince tuz bizim memleketimize ait olduğu için o yüzden sordum.
Gerçi tuz dedim, toz. Gerçi toz kalmadı.
Bir şey soracağım Rahmi Bey.
Toz kalmadı artık, onu da söyleyeyim bu arada. Tozumuz kalmadı. Her taraf zaten şey oldu. Toz diye bir şey de kalmadı.
Evet.
O eskiden bir şey. Şimdi sorun.
Şimdi Rahmi Bey, horoz dediniz ya. Bu horoz Yani Denizli'de ne amaçlı kullanıyor? Dövüş falan yaptırılıyor mu bunlara?
Hayır, bunun ötmesi meşhur. O Hint horozları, dövüş horozu ayrıdır. Bu sadece ötmekle meşhurdur.
Yani iyi ötüyor diyorsunuz.
Güzel öter. Yani İnşallah denk gelir de bir yerde öterse onu da çekeriz.
Pamukkale karşıdaki beyaz parlayan yer değil mi?
Doğrudur.
Peki
Dünyanın 8. harikası tam de bizim karşımıza duruyor. Görülmeye değer bir yer.
geçen günkü bize rehberlik ettiğinizde Güneş Şelalesi denen mevki buradan görülebiliyor mu?
Görülmez. Bayağı bir uzaklık var. Bir de dağın arkasında kalıyor.
Evet. Evet sayın seyirciler, şu anda Denizli'yi kuş bakışı izliyoruz resmen. Yani güzel, muazzam bir manzara var burada. Canlı canlı Denizli'yi izliyorsunuz buradan.
Yar babandan istesem acep o gün ola mı? Çıktım yayla yoluna, varem gidem yanına, şu yörüyün kızının acep girem koluna. Çıktım yayla yoluna, varem gidem yanına, şu yörüyün kızının necap girem koluna. Yaylalarda gezersin, yaylalarda gezersin, keklik gibi sekersin.
Evet sayın seyirciler, Kartal Halit ile Memleket Sevdası programımız Denizli'nin 3. Otosanayisi sitesinde Resul Usta'nın tamirhanesinde devam ediyor. Evet sayın seyirciler, bugün Denizli'nin 3. Otosanayisinde Resul Usta'nın tamirhanesindeyiz. Kartal Halit ile Memleket Sevdası programımız son hızla çekimlere devam ediyor. Bizi izlemede kalın. Kardeşim merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Teşekkür ediyorum. Kardeşim, bu mesleği neden tercih ettin?
Abi şimdi bizim bir okuldan kaçma anıları falan vardı. Okuldan kaçınca biz de buraya gelmek zorunda kaldık. Bizi buraya gönderdiler.
Kim gönderdi?
Babam gel.
Baban gel.
Şimdi buraya gönderince burada çalışıyoruz. Şimdi okuldan full açıp duruyorduk. İnternet kafeye falan gidip duruyorduk. Oradan kaçınca şimdi okul sonuna doğru fark ettiler abi.
Baban dedi ki bu bizim oğlan okumayacak dedi. En iyisi ben bunu kendi yanıma çırak alayım dedi. Ve seni buraya mahkum etti.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Aynen abi.
Peki mesleği öğreniyor musun?
Öğreniyoruz abi.
Buradaki bana alet ve hırdavatları, takımları sayabilir misin?
17 lokma, kısa gol, 8 tornavida, düz tornavida, havalı cırcır, pense, 12 lokma, 17 lokma, sentil. Şimdi en çok sübap ayar malzemeleri lazım oluyor sübap ayar yaparken.
Şu ne işe yarıyor?
O girmeyen bazı yerlerde çok lazım olan bir şey abi. Şimdi o arabaların altında falan lazım olan bir şey.
Şimdi ben sana bir şey daha sormak istiyorum.
Evet abi.
İsmin neydi?
Muhammed abi şimdi bana burada İbiş diye şey diyorlar.
Ne diyorlar?
Lakap olarak İbiş diyorlar abi. İbiş diye çağırıyorlar.
Niye öyle bir lakap taktılar sana?
Vallahi bilmiyorum abi. Taktılar öyle. Ben de tamam diyorum. Bir şey dediğim yok öyle.
<laughs> Ben de sana İbiş diyebilir miyim?
Diyebilirsin abi.
İbiş!
Buyur abi.
Şimdi ben duydum ki sen burada güzel maniler söylüyormuşsun.
Evet abi söyleriz.
Yan taraftan esnaflar bana söyledi, tüyo verdi. İbiş dediler, güzel maniler söylüyor dediler. Bize birkaç mani söyler misin?
Eminönü laleli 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 hey amanin.
Bir de bu şey vardı, bunun bir farklı versiyonu vardı. Onu da söyler misin?
Osuruktan teyyare mi?
He.
Osuruktan teyyare selam söyle o yare amanin.
Ama amenen güzel çıkmıyor. Ameneni biraz vurgula.
Osuruktan teyyare selam söyle o yare amanin.
Hah şöyle ya. Sen şimdi burayı ne yapıyorsun? Burayı bir düzene sokuyorsun galiba.
Aynen abi. Burayı düzenliyoruz. Şimdi gelen takımları şöyle. Şimdi takım alıyorlar, kullanıyorlar, getiriyoruz, asıyoruz.
Asıyorsun.
Topluyoruz.
Günlük kaç tane araç buraya tamirata geliyor?
O belli olmuyor abi. Şimdi gelen de oluyor, gelmeyen de oluyor.
Kışın çalışma şartları zor oluyor mu burada?
Yo. Güzel oluyor.
Nasıl güzel oluyor?
Şimdi zoba desem var, şey desem var. Yağ zobası desem var.
Isınmak kolay oluyor diyorsun.
Yani. Yağı katıyoruz, yakıtı çalıştırıyoruz.
Sen şimdi bize ayaküstü burada konuşturup konuşturup duruyorsun. Hani senin bir çayın yok, çorban yok, bir şeyin yok.
Veririz abi çay.
Bize bir şeyler ikram et ya.
Verelim abi, hemen abimize çay.
Evet sayın seyirciler, sanayide yaşam faaliyeti bu şekilde.
Şekerli şeker.
Kardeşimin küçük çırak, geleceğin yeni ustası Mami. Mami diyorum ben sana, Mami diyeceğim, tamam kardeşim.
Tamamdır abi, hiç sıkıntı yok.
Ama şunu da geçmek istemiyorum. İbiş, İbiş. İbiş'in ellerinden taptaze bir çay içiyorum sayın seyirciler. Kardeşim ellerine sağlık.
Senin de abi.
Şimdi sana birkaç soru daha soracağım.
Evet abi.
Sen aslen nerelisin?
Ha, Dinarlıyım abi.
Dinarlısın. Buraya bağlı.
Şimdi doğma büyüme Dinarlıyız abi de sonra buraya geldik. Burada yetişiyoruz gari.
Kaç yaşındasın?
14 abi.
14 yaşındasın. Okulla tamamen ilişkini kestin yani.
Kestik abi.
E ne olacak böyle?
He?
Böyle ne olacak?
Gidersek bir çıraklığa gideceğiz. Ona da gidebilirsek tabi.
Gidebilirsen tabii. Ama şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Madem böyle güzel bir tamirhaneniz var ama bura babanın değil mi?
Evet abi. Evet abi.
Babanın işletmesi. Baban güzel bir usta. Babanın değerini bil, yalnız bırakma.
Aynen abi.
Babadan kalan mesleğe sahip çık kardeşim.
Bırakmıyoruz abi.
Madem okulu okumadın ama bu mesleğe sahip çık.
Sahip çıkacağız.
Yeni nesiller yetişsin.
Yeni nesiller bitti abi.
Çünkü çırak yok kardeşim bak.
Çırak yok, giden yok, gelen yok.
Tavsiye ediyorum sana muhakkak bu mesleğe sahip çık. Babadan kalma bir meslek madem öyle ama sahip çık. Ustalar yetişsin.
Tamamdır abi.
Bizim kendi ustalarımız yetişsin özellikle.
Hı hı.
Şimdi kardeşim
Buyur abi.
burada motor tamiratı falan yapıyorsunuz herhalde.
Evet abi.
Başka ne tamirat yapıyorsunuz araç üzerine?
Şimdi silindir, kapak, her şey yapılıyor abi. Transit harici hepsi var.
Hepsi var diyorsun yani.
Aynen öyle.
Evet sayın seyirciler, Kartal Halit ile Memleket Sevdası programımız bugün de Denizli'nin 3. sanayisi olan Resul Usta'nın yerinde devam ediyor çekimlerimiz. İbiş kardeşim,
Buyur abi.
seyircilerimize bir mesaj göndermek ister misin? Senin gibi okul okumayıp da babasının eline düşmüşlere bir şey ister misin? Bir mesaj vermek ister misin?
Arkadaşlar okulunuzu okuyun, gitmemezlik yapmayın. Ya da kaçmayın. En mantıklısı okuyun.
Okuyun diyorsun yani. Buradan meslektaşlarına yani yaşıtlarına okuma mesajı veriyorsun. Doğru mu?
Aynen öyle. Okusunlar abi, meslek şeylerini alsınlar. Diplomalarını alsınlar.
Saygıdeğer seyircilerimiz, Resul Usta'nın tamirhanesinde çekimlerimiz devam ediyor. Bizi izlemede kalın. Bana okul anılarını bir anlatır mısın?
Buyur abi. Abi benim okulda hiç anam olmadı.
Neden?
Çünkü full kaçtım abi.
Ciddi mi diyorsun? Nasıl kaçtın?
Tellerden atlayarak abi.
Başka?
Duvarlardan, arka kapıdan.
Allah Allah. Peki kaç gün kaçtın?
63 ya da 65 gün olması lazım abi.
63 veya 65 gün. Seni okuldan atmadılar mı?
Yok abi.
Neden atmadılar?
Valla müdür bizden de birazcık abi de. Ondan dolayı abi.
Şimdi ben şunu da merak ediyorum. 60 gün, 65 gün bir devamsızlığın ortaya çıkar senin. Ailene bir bildirim gitmesi lazım. Aileni aramaları lazım. Sen bunu nasıl engelledin bakayım? Bu şifreyi bana bir ver bakayım.
Abi şimdi ben bir e-postadan engelleyince öbür e-postadan da engellenmiş. Babamın e-postadan da.
Evet.
Şimdi iki telefondan da engellenmiş yani.
Komple okulda kim varsa herkesi engelledim diyorsun yani.
Mesaj gelmesin diye hepsini engelledim abi.
Vallahi sayın seyirciler, görüyorsunuz değil mi? Büyük bir başarı yani. Böyle bir şey yok yani. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Şayet ki bunu kimse <laughs> yaşamasın. Sonu yoksa babasının tamirhanesi olur.
Yani.
<laughs> Demek senin buraya düşme sebebin okuldan kaçma. He?
Aynen abi.
Şu an okulla tamamen ilişkini kestin.
Şu an kestik abi.
İbiş, senin sesin güzel diyorlar. Bir bize türkü söyler misin?
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy.
Gece, gündüz gece, dünya, gündüz gece. Oy.
Devamını getir.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda.
Aynı handa. Neyse biz bunu burada kapatalım bence. Daha fazlası gelmeyecek sayın seyirciler. Ama sizi bugün deşelendirme günü sayın seyirciler. İbiş kardeşim, sayın seyircilerimize bir mesaj vermek ister misin?
Buyur abi. Okuldan kaçmayın, kaçarsanız yoksa sizin de sonunuz tamirhane olur.
İşte en güzel mesaj buydu. İbiş, sana niye İbiş diyorlar?
Buyur abi. Abi vallahi full ibiş diyorlar. Ben de bilmiyorum. Bizim bir tane emmimiz vardı, o koydu.
Emmi'nin adı neydi?
Mehmet Ali emmi.
O nereli?
O buralı.
Buralı mı?
Buralı.
Mehmet Ali Emmi. Acaba ne iş yapar bu adam?
İnşaatçı.
İnşaatçıdı.
İnşaatçıymış.
Öyle mi?
O adamın elini öpmek gerekir. Böyle güzel bir kardeşimize böyle güzel bir lakap yakıştırmış ama gerçekten ibiş gibi adamsın.
Sağ ol abi.
Peki şu senin birkaç tane manilerin vardı ya, demin söylemiştin ya, bir daha söylesene.
Eminönü laleli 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 hey. Aman.
Bir daha söyle.
Eminönü laleli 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 hey.
Amanın de.
Amanın.
Çok şeyler var.
Öbür taraflara küfür, öbür tarafları küfürlü olduğuna söylemiyoruz abi.
Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Küfür yasak. Bip bip bip.
Aynen.
Biplenmez onlar artık, geçti de. <laughs> Başka türlü söylesen onları. Yani küfürsüz söyle. Tezahürat yaptırmışsın sen buralarda.
<laughs>
Onları da duyduk. Şimdi fark et.
Cim cim cim. Dal dal dal. Cim dal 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 dal. Halil abi. Halil abi <laughs> nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, bunu da bana mı yaptın? <laughs> Evet sayın seyirciler. Kartal Halit ile Memleket Sevdası programımız son hızla devam ediyor. Bizi izlemede kalın. İbiş kardeşim, vaktini bana ayırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Buyur abi.
İyi ki varsın ama senden bir şey rica ediyorum.
Sen de abi. Buyur abi.
Mesleğini bırakma. Okulunu bırakmışsın ama mesleği bırakma.
Tamamdır abi.
Sonuna kadar babanın mesleğini taşı, tamam mı kardeşim?
Tamamdır abi.
Çok teşekkür ettim. Bir bardak çayını içtik, hakkını helal et.
Bir daha içirebiliriz.
Evet sayın seyirciler, Kartal Halit ile Memleket Sevdası programımız 3. Otosanayi'de Denizli 3. Otosanayi'de Resul Usta'nın tamirhanesinde devam ediyor. Resul Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanımak isteriz Resul Ustam.
Ben Afyon Dinar, Cerit Yaylası köyünde olup Dinar'da yetişen bir insanım. Ustamız tabii Dinar'da yetiştirdi bizi. Orada hayat şartları biraz kötü olunca buraya geldik, buraya yerleştik. Burada kendimize yeni bir düzen kurduk. Çocuklar yanımıza aldık. Onları meslek sahibi yapmaya çalışıyoruz. Şükür şimdilik çalışıyoruz. İşlerimiz yoğun. Bir sıkıntımız yok.
Allah daha çok kazanç versin inşallah.
Cümlemize.
Yaşınız kaç Resul Bey?
Yaş 45.
45. Maşallah, hiç göstermiyorsunuz. Çocuklarımı yanıma aldınız dediniz.
Evet.
Çocukları yanınıza alma sebebi nedir?
Meslek sahibi etmek.
Meslek sahibi.
Şu an çıraklık eğitime gönderiyorum çocukları. En azından bir meslek sahibi olurlar. Hani okuyanları da görüyoruz genelde. Şimdi okuyanlar atanamıyorlar, boş kalıyorlar ama bir meslek sahibi olmaları daha güzel oluyor.
Evet.
Ellerinde bir altın bilezik olur.
Hem çocuklarını öğretirler, hem daha bir yaşantıları olur.
Zaten şu anda çırak yetiştirmek de çok zor.
Çok zor. Bulma şansımız yok zaten.
Evet. Ve şu da var. Benden sonra babamın mesleği diyerek devam ettirsin istiyorsunuz galiba. Devam ettirmek istiyorsunuz mesleğinizi.
İnşallah, inşallah. Aynen öyle.
Peki Resul Ustam, burada bu tamirhanede ne tür hizmet veriyorsunuz araç üzerinde, araç bakım üzerinde?
Genelde bizim şu anda mekanik olarak hizmet vermekteyiz. Motor, şanzıman, ön takım, arka takım. Yani arabanın mekanik olarak neyi varsa hepsiyle ilgileniyoruz.
Çok güzel. Peki kışın da aynı yoğunluk oluyor mu peki?
Evet oluyor.
Yaz kış sizi etkilemiyor yani.
Etkilemiyor şu anda. Tabii ne kadar da olsa piyasada bir durgunluğumuz var ama çok şükür işlerimiz iyi şu an.
Allah daha çok versin inşallah. Ben sizi tanımaktan çok mutlu oldum. İnşallah bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diliyorum.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Yine geleceğim Resul Usta.
İnşallah.
Özellikle çayını içmeye geleceğim.
İnşallah her zaman.
Misafirperverliğin için çok teşekkür ediyorum sana. Efendim, Resul Ustamızın mekanından tüm seyircilerimize, özellikle bizi izleyecek olan Denizli halkına kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz.
Kayanın başında, kayanın başında yanık yanık ötersin.
Ve Denizli 3. Otosanayi'de Resul Usta'nın yerine davet ediyoruz.
Çıktım yayla yoluna.